Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Hızlı, çok da hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Bir önceki videomuzda yazmadan ayrı olarak örmüştük. Şimdi yazma üzerinden öreceğiz. Dilerseniz bu şekilde yazmadan ayrı örebilirsiniz veya burada yazma üzerine örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce 3 tane zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz ve 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından tığ battısı yapıyoruz tekrar. 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde arkaya yatıralım ve bir sonraki tığ battısından sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve buradaki zincirden oluşan yuvadan sık iğnesi yapıyoruz. 2, 3 ve 4 tane sık iğnesi yapıyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki boncuk tepesinden sabitliyoruz. 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve tekrar buradaki zincirden sık iğnesi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Veya 8, tamamen size kalmış, elinizin sıkılığına bağlı. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde arkaya yatıralım ve bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz veya 5 tane. Tekrar buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve buradaki zincir üzerinden 4 tane sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. 3 ve 4 tane sık iğnesi yapıyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Tekrar tepe noktasındaki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve tekrar buradaki zincirimizden sık iğnesi yapıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnesi yapıyoruz. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz.
3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Sık iğnesiyle sabitliyoruz arkadaşlar. Tekrar boncuğumuzu düğümlüyoruz ve buradaki zincir üzerinden 4 tane sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Tekrar tepe noktasındaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. 3 tane boncuk düğümlüyoruz. Ve tekrar zincirimizin üzerinden yine 7 tane sık iğnesi yapıyoruz. 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnesi yapıyoruz. Bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Dilerseniz bu şekilde yazma üzerinde örebilirsiniz veya buradaki gibi yazmadan ayrı da örebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.